Oh, sen iyi misin? Oh, bunun ne demek olduğunu biliyorum. Ben gidebilir miyim? Evet. Ne? Görünüşe bakılırsa biraz daha öyle kalıyorsun. Hareket edemiyorum. <laughs> Çok komik. Oh, olamaz. Yerler mahvoldu. Ha? Onu nereden buldun? Elveda elma. Paylaşmak ister misin? Hayır. Hey. Hepsi benim. Çok kötüsün. Ah, çok ferahlatıcı. Her neyse. Yoksa bu şekerler naneli olanlar iş görür. Her neyse. Ha? Neden içemiyorum? Sadece duraklatmanın bir yan etkisi. Demek kolanı benimle paylaşmak istemedin. Şimdi bunun icabına bakacağız. Bütün gereken tek bir naneli şeker. Gördün mü? Ben seninle şekerimi paylaşıyorum. Tam isabet. Hanımlar beyler, doğrudan burnuna yedi. Fena yakar bu. Müthişti. Oh evet, sen hala donmuş haldesin. Yeni bluzum. Ve saçlarım. Aynen. Sen hastasın Brian. Abur cubur zamanı. Brian. Ne var? Kevin benimle çıkmak istiyor. Beni böyle görmesine izin veremem. Şimdi nefes al. Ve ver. Daha iyi misin? Hey, çek şunları. Aman tanrım. Fazla kaşlar gitsin. Dudakları da yumuşatalım. Tırnaklarım feci halde. Özel abur cubur zamanım için bunlar çok fazla. Oo, bu çok iğrenç. Biraz dikkatli olsan. Bu katlanılmaz. Bundan pek emin değilim. İşte oldu. Hala iyi değil. Bu kesinlikle iyi oldu. Ding ding ding. Pekala. Son bir şey. Artık başka seçeneğim kalmadı. Al bakalım. Nihayet. Kıpırdanmayı hiç kesmeyeceksin sandım. Oho! Bu çok eğlenceli olabilir. Bundan kesin daha çok sürmelisin.
Burada da sürüyoruz değil mi? İşte harika oldu. Bu nedir? Oo, evet. Oo, olamaz. Sen bana bakma. Bir şeyler çiziktiriyorum sadece. <laughs> Bıyıkların benimkinden güzel oldu. Ama hala eksik bir şey var. Tabii ya. Bir kanıt fotoğrafı lazım. Bunu hiç unutmak istemeyeceksin. Gülümse. Bahse girerim Kevin çok heyecanlanacak. İşte gitti. Tamamdır, hepsi bitti. Aman tanrım. Olamaz. Buluşmayı iptal etti. Klasik bir durum. Sen... Duraklat. Hadi ama. Eğlence bitti Brian. İşte hadi. Çok az kaldı. Bu sefer ben kazanmalıyım. He? Of. Buna inanamıyorum. Ha. Bir daha deneyelim. Bunun kokusu çok güzel. Aha! Şaka mı bu ya? Ne yaptığını gördün mü? Of, bunu sana ödeteceğim. İşte. Bir oyun daha. Hadi ama. Ah. Tamam, bir kere daha. Bu işin hakkı 10'uncudur. Ben hiç öyle sanmıyorum. Şu oyunu bir duraklatalım. Parmaklarımı oynatamıyorum. Neler oluyor? Ah, demek bir mola vermek istemiyordun öyle mi? İyi işte, senin için her şeyi durdurdum. Oo, olamaz, ölüyor. Ne acıklı. Evet, öldü işte. Çok acıklı değil mi? Görüşürüz. Yeterince acı çekti. Bunun komik olduğunu mu sanıyorsun sen? Sanırım tamamen hazırım. Heh, şurayı da bir halledeyim. Yine bir araya geldik Gina. Güzel de görünüyormuş. Ve dur bakalım. Ha? Makyajım bitti ama saçları ne olacak? 5'e getirelim. Ya da 2 yeter belki. Korkma, çok eğlenceli olacak. Sadece tependen biraz alacağım. Evet, işte böyle. Aa, evet, işte böyle güzel oluyor. Bu yaptıklarımın en iyisi diyebilirim. Umarım çok beğenirsin. <laughs> Bu çok komik. Millet aklını kaçıracak.
Eyvah, çok sallanmaya başladın sen. Sakin ol Cina, sakin ol. Brian, şu an kontrol bende. Aa, olamaz. Hadi bakalım, yemeğimiz geldi. Yumul hadi. Ben büyük dilimi istiyorum. Öyle mi dersin? Şimdiden ağzım sulandı. Oo. Dur bakalım. Ha? Ne kadar aç olduğunu bir görelim. <laughs> Onu ben alayım. Teşekkürler. İlk ısırığımı alıyorum. Çok lezzetli. Sen kenarlarını alabilirsin, tamam mı? İkinci dilimim gelsin lütfen. Üzgün müyüm? Tabii ki değilim. Gerçekten çok açtım. Harika geldi. Ah. Az kalsın unutuyordum. İşte. <laughs> Kenarı en kötü kısmı. Oh, günaydın dünya. Ah, bu harika geliyor insana. Evet, evet, evet. Bu da nedir? Oh, oh, oh. Oh, demek Brian banyoda. Bu biraz zaman alacak. Of, bir insan ne kadar kirlenmiş olabilir ki? Brian! Brian! Oh. Çık artık. Oh. Oh, kimse var mı? Kulaklık takmış demek biliyordum. Uhuhu. Ah, Brian! İşte bu. Brian! İşte böyle. İyi olmaktan usandım. Hey! Sen beni dinliyor musun? Ne var? Duraklatma zamanı. Hayır, hayır lütfen hayır. Aa! Umarım o banyonun zevkini iyi çıkarırsın. Suyun da ısısını biraz düşürünce tam olacak. Aa! Bu biliyorsun kan dolaşımına iyi gelir. Hazır mısın? Olamaz. Aslında bütün torbayı kullanabilirim. İşte oldu. Aha. Daha en başındayım Brian. Buzun geri kalanı daha kovanın içinde. İşin artık bitti mi? Al bakalım. Çok üşüdüm. Güzel. Sen de insanları böyle duraklatabilecek bir uzaktan kumandan olmasını ister miydin? Senin gibi eğlenmesini istediğin arkadaşların varsa bu videomuzu paylaşmayı unutma.